on yedi Mart bin dokuz yüz doksan tarihinde İstanbul Bakırköy'de doğdu. Enka Spor Kulübü'nün sporcusu olan Survivor Merve Aydın, iki bin sekiz yılında Dünya Gençler Atletizm Şampiyonası'nda sekiz yüz metre yarışında üçüncü gelerek madalya kazanmıştır. iki bin on bir yılında İzmir'de yapılan Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası A grubu dört çarpı dört yüz metre bayrak yarışında birinci oldu. sekiz yüz metre açık hava ve salon Türkiye rekorlarının sahibidir. iki bin on iki yaz olimpiyatlarında sakatlanmasına rağmen yarışa devam etmesiyle büyük ses getirmiştir. iki bin on dört Mart'ından itibaren Star T V'de yayınlanan Survivor'da ünlüler takımında yer almıştır. Adada yüz on bir gün kaldıktan sonra yarışmada Ahmet Dursun'la birlikte üçüncü olmuştur. yirmi iki Şubat iki bin on beşte T V sekizde yayınlanmaya başlanan ve Survivor Türkiye'deki eski katılımcıların mücadele ettiği Survivor All Star'da yarışıp finale kalmayı başarmıştır. üç Temmuz'da yapılan finalde ise halk oylaması sonucu ikinci olmuştur. on beş Şubat iki bin on sekizde T V sekizde All Star Gönüllüler konseptiyle başlanan Survivor iki bin on sekizde All Star takımında yer almıştır. bir Eylül iki bin on sekizde Mehmet Akif Filiz ile evlenmiştir. yirmi bir Ağustos iki bin on dokuzda Merve Aydın Spor Okulu adı altında birçok branşın yer aldığı bir spor okulu açmıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güzellikle kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.